Vatandaş ne yapıyor? Vatandaş evinin ekmeğinin derdinde, çalışmasının, alın terinin derdinde. Vatandaşın ikinci, üçüncü, beşinci maaşı yok. Aldığı bir maaşı lokmasını sofrasına helal yoldan götürmenin, çoluk çocuğunun rızkının derdinde. Ama, ama Türkiye'deki artan enflasyon, gıda fiyatları, et fiyatları Alman basınının diline düştü. Hani bizi kıskanıyorlar ya Almanya. Ama Alman basını bakın neler yazdı. A R D önemli bir Alman yayın kuruluşu. Ona bağlı Tagesschau, yani güne bakış demek Türkçesi. Bu gazete ayda bir kez et yiyebilen aileler diye bir haber dizisi yaptı ve Türkiye'de yoksulluk sessizce derinleşiyor dedi. Bir haber yayınladı. Bu haberde neler var? Şimdi arkaya grafik geldi. Bakalım sevgili seyirciler. Şu Tagesschau'nun önce ya da önce önce şuradan başlayayım bir saniye. Önce şuradan başlayayım. Karıştırdım mı reji? Tamam, önce buradan başlayayım. Şöyle. Türkiye'de et fiyatlarının geldiği noktaya bir bakalım. Türkiye'de et fiyatları Haziran iki bin yirmi üçte, yani Mehmet Şimşek'in göreve geldiği zaman kuşbaşı etin kilosu dört yüz otuz liraymış. Bugün sekiz yüz altmış lira olmuş. Dana kıyma dört yüz yirmi liraymış. Bugün sekiz yüz kırk lira olmuş. Bu fiyatlar değişebilir de biz ortalama bir fiyatı aldık yani. Kuzu kol iki yüz seksen beş liraymış. iki buçuk sene önce, bugün dokuz yüz otuz liraymış kilosu. Kuzu but iki yüz doksan beş liraymış, şimdi dokuz yüz elli lira. Kuzu ciğer üç yüz on liraymış, şimdi kilosu bin yüz lira. İki buçuk senede et fiyatlarının geldiği nokta ikiye katlandı. Şimdi dönelim, Alman basını Türkiye'deki insanların et yememesini yazdı ve asgari ücretle ne kadar kıyma alınıyor, böyle bir tablo ortaya çıktı. Şimdi bu tabloya bakalım sevgili seyirciler. Almanya'da asgari ücret bin altı yüz altmış bir euro. Bunun çok azıcık üstü oluyormuş, çok az altı oluyormuş ama ortalaması bin altı yüz altmış bir euro. Türkiye'de asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Dana kıyma Almanya'da bir kilosu on euro. Türkiye'de işte biraz önce orada verdik. Dana kıyma sekiz yüz kırk lira bir kilosu. Şimdi asgari ücretle kaç kilo kıyma alabiliyorsunuz? Almanya'da yüz altmış altı kilo dana kıyma alabiliyorsunuz. yüz altmış altı kilo. Türkiye'de sadece yirmi altı kilo dana kıyma alabiliyorsunuz. Yani Almanyalı, Almanya'da yaşayan insanlar sabah akşam Kıymadan köfte yapsalar, kebap yapsalar, yeseler yetiyor maaşları. Düşünsenize, her gün bir kilo kıyma aldığınızı düşünün. on eurodan üç yüz euro yapar otuz günde. bin altı yüz altmış bir euro maaşı var. Bir de şöyle bir durum var Almanya'da. Her çocuk başına devlet hesapsız kitapsız çocuk parası veriyor. Mesela bir çocuğunuz varsa baktım iki yüz elli beş euro. İki çocuğunuz varsa işte iki katı. Üç çocuğunuz varsa üç katı. Üç çocuğunuzun olduğunu düşünün. Bu bin altı yüz altmış birin üzerine bir de yedi yüz altmış, yedi yüz altmış beş euro para koyuyorsunuz. O da sizin ananızın ak sütü gibi helal devletin verdiği para. Herkese veriyorlar. Ve düşünün o zaman alınabilen kıyaslamaya bakın. Asgari ücretli Almanya'da çıplak asgari ücretiyle bin altı yüz altmış altı kilogram kıyma alabiliyor ayda. Türkiye'deki asgari ücretli yirmi altı kilogram. Yani bütün maaşı kıymaya yatırsa yirmi altı kilogram kıyma alabiliyor. Ayda bir demiş de aslında da ayda bir et yiyebiliyor Türkiye'dekiler demiş Alman gazetesi, aslında da vicdanlı davranmış. Yani şu şekildeki bir insanın ayda bir et de yiyebileceğini pek sanmıyorum yani bu maaşlarla. Dolayısıyla sevgili seyirciler, ama yılbaşı geliyor. Maaş zammı yapılacak asgari ücretliye, emekliye, çalışana vesaire. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek meclisteki Plan Bütçe Komisyonu'nda konuşuyor. Keşke onun bandını da hazırlasaydık. Belki yarın konuşuruz onu da. Diyor ki vergi yükünü diyor biz kaldırdık milletin sırtından. İşte dünyadaki üçüncü, Avrupa'daki beşinci en az vergi yükü olan insanlar diyor bizim Türkiye'deki vatandaşlarımız. Vergi yükü yokmuş. Bir araba alıyorsun, iki araba parası da vergi veriyorsun ama vergi yükü yokmuş Türkiye'de halkın sırtında. İnsanların kazandığı paralara bakın. Avrupa'dakinin aldığı maaşa bakın, Türkiye'dekinin aldığı maaşa bakın. Onlarla kıyaslıyor vergisini. Bu adam Avrupa'daki aldığı asgari ücretle ayda yüz altmış altı kilogram kıyma alıyor. Türkiye aldığı asgari ücretle ayda yirmi altı kilogram kıyma alıyor. Mehmet Şimşek oranlamayı ikisini denk tutarak yapıyor. Helal olsun ekonomist, süper ekonomist Mehmet Şimşek.